Zombi Adası videosuyla da karşınızdayım. İkinci bölümdeyiz şu anda. Ve evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi yeni bir yerleşkedeyiz arkadaşlar. Adem ve Ahmet kendi kanallarında çok güzel bir yer buldular ve bana da koordinat attılar. Ben de neyse ki hemen geldim buraya. Bu bölümde biz de yerleşeceğiz. Oo, bakın buraya zombi tuzağı falan da hazırlamış arkadaşlar Adem ve Ahmet. Beyler, kim hazırladı burayı?
Yo, burası vardı, biz tamir ettik.
Ben. Ben hazırladım. Tamir ettim.
Oha, galiba burası da varmış. Buraya böyle bir yerleşmişsiniz. Biraz düzenlemeler falan yapmışsınız.
Aynen.
Evet.
Güzel. Şimdi şöyle bakalım bir. Ahmet'in mıntıkası girme. Ahmet'in mıntıka girmeyin. Ahmet'in mıntıka girmeyiniz. Bu ne oğlum? Ne lan bu?
Gel gel gel.
Evet, bir merak ettik.
Gel.
O ses yankılanıyor.
Aa, benim mağara biraz evim. Mağara. Mağara adamı gibiyim biraz.
Oha, sen burada mı yaşıyorsun şimdi?
Evet, burası benim minik mıntıkam. Zaten burası tekrardan vardı, biz tamir ettik. Buradan da Adem'in evine bir giriş oluyor.
Oha. Lan burası da Adem'in evi mi? Lan.
He.
Oha, Adem'in mıntıka da burası arkadaşlar. Çok iyi. Bu videoda arkadaşlar biz de kendimize yeni bir ev yapacağız.
Lan!
Ve yavaş yavaş, bu ne? Oğlum bunlar ne lan?
Aa, kalmış ya.
Bu
He, bunlar ne söyleyeyim mi?
Ben bunu götüreyim ya.
ne bunlar?
Bunlar burada zombiler geliyor, yeri kazıyor ve yeri kazdıktan sonra bunu çıkartıyor, tamam mı? Yani zombi yapıyorlar.
Oha, zombi burada.
Bu zombiler de çıkamadığı için de olmuyor. Yani
Oğlum
Gel gel.
ölüyorlar.
bunlar acaba donuk zombi mi? Donmuşlar mı hava koşullarından? Ne oluyor? Bak merak etmeyin arkadaşlar, bunlara da bir çözüm bulacağız.
Bilmem.
Çünkü bazı yerlerde donuk zombiler var böyle. Onları da halledeceğiz ve zombileri falan da ilerleyen vakitlerde tanıyacağız. Mesela bu kılıçlı zombi. Bu kaç vuruşta ölüyor? Şöyle vurmayı deneyelim. Vuramıyoruz.
Baya.
Silah sıkayım mı?
Emirhan.
Allah. Vallahi sıktım.
K'ye bassana.
K'ye mi? Bastım. Oha, bu ne? Oğlum aklıma
Oradan kendini
Oh!
Allah Allah Allah.
güçlendirebiliyorsun.
Oğlum bu tuzak kim yaptıysa beyler, bu tuzak harbi baya mantıklıymış da. Arkadaşlar K'ye bastığımız zaman oğlum aklıma kahraman adası geldi. Bakın burada güçlerimizi arttırabiliyoruz.
Oğlum ben de ya.
Mesela kalbimizi arttırabiliyoruz.
Aa, zombi girmiş.
Ne oluyor lan?
Nereden girdi?
Zombi nereden girdi?
Allah Allah.
Onlar kazıp giriyor ya.
Kazıyor mu?
Evet, kazıyor duvarın altından sonra giriyorlar.
Neyse, burada arkadaşlar bayağı güvendeyiz. Yani bayağı hani normal koşullara göre aşırı güvendeyiz. Çünkü ilk bölümde şehrin ortasındaydık. Çok kötü bir durumdaydık. Bu bölüm biraz daha böyle neyin ne olduğunu öğreneceğiz. Merak etmeyin. Ve buraya yerleşeceğiz. Hiç merak etmeyin. Şimdi aa, ben bir kalp arttırdım beyler kendime. Oha.
Benim şu an 2 kat kalbim var.
Benim 4 kalp fazlam var.
Benim 2 kat kalbim var.
Burada hızımızı falan arttırabiliyoruz. Çok iyi. O abi bunları fullesek var ya, hayvan gibi oluruz ha. Vallahi çok sağlam oluruz. Şöyle atak hızımı arttırdım. Bir kalbimi de arttırdım. Zıplamamı arttırdım.
Akşam oluyor, ben gidiyorum.
Bir tane daha kalp. Nereye gidiyorsun?
Hatta gelin kamp ateşine.
Bir dakika. Abi çok iyi. 4 kalbim var. Aha. La o ne? La baloncuk çıkartıyor.
Haha, al.
Bakayım. Oha. Oha arkadaşlar baloncuk çıkartıyorum. Şuna bakın. Ya vallahi bu seri bence hepsinden daha güzel olacak. Çünkü arkadaşlar yani seride bir amacımız var. Amacımız zombileri insana çevirmek. Yani zombi salgınının sonunu getirmek ya. İnsanlığı kurtaracağız resmen. Hani böyle bir amacımız olan bir seri bence çok güzel olur. Neyse şunu ben geri takdim edeyim. Oh.
Oh, ver ver üfüttüreyim biraz.
Yalnız deli gibi kar yağıyor gerçekten. Bu kamp ateşi.
Allah Allah, ishal ishal ishal.
İshal mi? Ne diyorsun lan? Oha, tuvalet mi var burada? Allah pardon.
Aa!
Ne oluyor? <laughs> Sesi yankılanıyor. <laughs> Konuşsana bir.
Aa!
Dur <laughs> bir.
Aa!
<laughs> Ulan ses yankılanıyor. Abi bunu nasıl yok edebiliriz?
Beyler ben evimi yapıyorum biraz.
Yok ol lan.
Aşağıdayım.
Tamam.
Emirhan sen de evini yap.
Beyler uyuyabiliyoruz mu?
Nereye yapacaksın?
Uyuma var mı? Sabah olsun.
Uyursun.
Hadi uyuyalım, sabah olsun. Yatağımız var mı? 3.
Ama yatak yok ki. Yatak yok maalesef.
Yemin et. Ahmet lan sesi. Ahmet'in sesi geliyor. Alo. Bir dakika. Çok ufak sesi geliyor. Buradan mı geliyor?
Ne yapıyorsun?
Lan sesim buradan mı geliyordu?
Gel gel. Evet.
Ahmet gel de seninle yün toplamaya gidelim yataklar için.
Hadi gel. Gece gece aksiyon.
Bekle, yemeğiniz var mı beyler? Oo, dur bende varmış.
Var var. Gel. Sana bir şey göstereceğim şimdi. Bir yer göstereceğim.
Bir dakika. Oo, bayağı da tazeymiş bu yemek arkadaşlar. Nereye göstereceksin lan bana?
Burada beleş yemek yeri var. Bu drop'u. Ben yapmıştım, Adem yıkmış.
Ne bu? Burada buraya yemek mi koyuyoruz?
Buradan al. Evet.
Oy, siz buraya yemek koymuşsunuz bile. Hatta bak ben de şuraya bir tane düğme koyayım. Ah şöyle. Ah, buzdolabı.
He.
Havada buz gibi.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar ne oldu lan?
Aa.
Ne oluyor?
Aa, bozulmuş kurabiye yedim yanlışlıkla.
Abi bozuk kurabiye niye yiyorsun? Aa, bunlar bozulmuş. Oha. Bu arada arkadaşlar şu anda kış ayındayız galiba oyunda. O yüzden her yer kış. Herhalde yakında yaza falan gireriz. Şu anda her yer karlı. Vallahi çok gerçekçi.
Oh.
Neyse hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim Amoş. Yalnız
Şimdi bir silah sıksam bütün zombiler gelecek yani.
vallahi dikkat dikkat dikkat. Hiç ses çıkartmayalım. Dikkatli bir şey. Aa, koyun burada. Çok iyi. Gel buraya. Hop.
Oh.
Aslanım benim.
Hoppa.
Bu arada önceki bölüme göre değişiklikler var. Mesela ben şu anda Ahmet'e vuramıyorum arkadaşlar. Birbirimize vurma kapalı çok şükür. Çünkü birbirimize vurup yaralıyorduk birbirimizi çok sağlam. Bu bölümde neyse ki öyle bir derdimiz yok. Baksanıza Ahmet'e istediğim kadar vurayım, canı gitmiyor.
Evet.
Ne yapıyorsun lan?
Emirhan al.
Oh. Oha, zombi geliyor. Bir dakika. Bak bu şimdi nasıl bir şey? Dur bir. Bu da kılıçlı. Bak bir araştıralım. Allah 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 gelme.
Tamam.
Şimdi bak bu kılıçlı, bunun hızı ne kadar? Oo, bir tane daha geldi. Ahmet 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 Ahmet, Allah Allah, geberin lan. Geberin. Allah, silah sıktım.
Oh.
Silah lan, zombiler geliyor silah sıktığım için.
Lan niye silah? Lan niye silah sıktın?
Ne bileyim oğlum, mermim vardı sıktım.
Allah arkanda.
Tamam, sıkıntı yok.
Aa!
Nerede? Lan lan lan.
Bu da aa!
Dikkat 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 dikkat. Bu ne oluyor? Ne oluyor? Bu nasıl zombi?
Oğlum çok pis vuruyor.
Bu nasıl zombi?
Gel gel.
Tamam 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 tamam.
Emirhan al şunları bir.
İyiyiz lan.
Al giy şunları bir.
Ne? Bu ne?
Bak gene geliyor.
Bu ne lan? Oo, kalkan.
Lan set.
Oy, sen nesin kral? Oo.
Tabi tabi.
Wow. Oh my god, çok iyi. Yalnız hadi koyun bulalım. Biz en son koyun bulmaya gelmiştik ya.
Harbi.
Oh cırcır.
Nerede?
Bu ne lan, seni zombi sandım. Bu ne? Bu nasıl?
Öyleyim zaten.
Sen zombilerden daha betersin. Abi susadım. Ulan suyumuz da sıkıntı. İyi var, 5 tane suyum varmış.
Al.
Oh, su içeceğim. Oh fakir tantuni vallahi. Oh.
Paket tantunisi oh.
Lan lan lan, gel gel gel. Al bakayım zombi köylü. Oha.
<laughs> Oğlum koyunlar nerede ya?
Vallahi arkadaşlar zombilere alışmaya başlıyoruz artık. Çünkü hani bir şey sürekli yaparsanız o size normal gelmeye başlar ve o işte daha profesyonelleşirsiniz. Bize zombi öldürme konusunda merak etmeyin. İlerleyen vakitlerde silah fabrikası yapacağız. Belki bir araba yaparız kendimize şöyle zırhlı veyahut da bir helikopter yaparız. Da zombiler geliyor. Ahmet gel gel gel. Ol bismillah. Ol bismillah. Aa, aa, Ahmet neredesin? Lan Ahmet imdat. Allah'ın belası. Bir dakika, buraya çıkabiliyorlar mı? Bir dakika. Aa, çıkamıyorlar. <laughs> Haha, enayiler. Tam bir enayisiniz zombiler. Geberin. Geberin. Geber.
Ölün lan. Öl öl. Vallahi hepsini öldürüyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Hop sen de şunu al bakalım. Abi kalkanlı baltalı var burada. Al lan. Ya vuramıyor mu buradan? Bu ne oğlum? Ben niye bunları vuramıyorum? Levyeyle vursam aa vurabiliyorum. Gel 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 al bakalım. İşte bu. Tamam hepsini temizledim. Abi şuradan da geliyorlar. Gece var ya çok fazla zombi var. Gece yani dışarı çıkmak gerçekten tehlikeli arkadaşlar. Gerçekten aşırı tehlikeli. Tamam hepsini temizledim galiba. Vallahi Allah ne oluyor? Açlıktan ölüyorum. Açlıktan. Dünyam kararmış. Abi ben diyorum ne oluyor? Oh şöyle bir yemek yiyelim, bir acıklığımız gitsin. Oha dünya grileşmiş. Haberim yok. Şimdi artık eve dönme vakti. Vallahi şurada zombi mombi var. Her yerde bir zombi var. O yüzden artık eve dönebiliriz de Ahmet inşallah dönmüştür vallahi. Ahmet'ten hiç haberim yok arkadaşlar. Ne oldu lan enayiler? Gel gel gel. Gel lan gel. Gel. Al lan. Al lan.
Ahmet gelmedi ha. Ahmet'ten bahsettiğini duydum da.
Al lan. Ahmet nerede? Geldi mi buraya?
Gelmedi gelmedi.
<laughs> Ahmet'in başı belada da olsun. Yapacak bir şey yok. O bulur ya.
Bulur bir çaresini, boş ver ya.
Bu.
O bulur bir çaresini.
Aynen. Oh arkadaşlar burası o kadar güvenli ki yemin ederim burası çok güzel ya. Şimdi bakalım bir tane yün toplamışız. <laughs> Bravo bravo Emirhan, vallahi bravo. O kadar yani bir gece boyunca arkadaşlar keşif yaptık, bir yün bulduk. İşte Ahmet neredesin?
Alo. Geldim lan.
Oğlum bir an var ya öldün sandık ha. Çökül.
Ölüyordum yani, çok az kalmıştı.
Bir şey olmaz ya, kötüye bir şey olmaz. Zıpla artık.
Ya enerjim yoktu da ben bayağı buldum ya, 4 tane.
Yemin et ben bir tane buldum lan sadece.
Ya neyse, bende biraz ip var, onlardan da bir tane yaparız yün.
Tamam bir dakika. Aa bende de ip var. Al. Oo 5 tane varmış. Dur ben de yaptım bir tane yün. Tamam sen ver bana yünlerini.
Zombi olacağım, yemek lazım.
<laughs> Nasıl zombi olacağım, yemek lazım ne onu?
Isırıldım da.
O nasıl bir söz lan öyle?
Arada bir soluyorum böyle. Solunca anlıyorum ki zombi olacağım.
Vay be çok iyi.
Oh bak şu an rengim yerine.
Sen bana yünleri versene bir.
Al.
Ver. Çok iyi. Şimdi bir tane beyaz boyaya ihtiyacımız var. Beyaz boya. Beyaz. Beyaz. Dur Adem'de kesin vardır arkadaşlar beyaz boya. Abi Adem'in evi çok iyi.
He.
Ben de böyle ev istiyorum. Adem beyaz boya var mı?
Dur bir dakika, bende birkaç tane çiçek vardı, onları dönüşünü vereyim. Al.
Ver. Allah ne oluyor? Lan lan lan. Lan zombileşiyor mu? Beyler beyler midem bulanıyor.
Bir dakika öleceksin ha sen, yatak koy.
Beyler zombi oluyorum.
Lan.
Zombi oluyorum beyler, oluyor.
Ne oluyor? Beyler etraf yeşillendi.
Zombi oluyorum. Beyler.
Ne oluyor? Süt içmemiz lazım. Süt süt. Oğlum süt. Aa! Arkadaşlar hayat bir garipleşti ya. Vallahi ben uyuyacağım. Ben uyuyacağım.
İnek lazım ha bir tane. Kesin inek lazım bir tane.
İnek lazım, harbiden lazım da benim uyumam lazım. Bana odun ver. Odun.
Odun mu? Gel eve.
Beyler geçti lan. Vallahi bir şekilde geçti. Anlamadım da. Hadi uyuyalım. Uyuma vakti, ilk gecemiz.
Ya.
Ne oluyor lan?
Tam gece ışığı da koydum.
Lan? Ne oluyor lan?
Tam gece ışığı da koydum.
Lan?
<laughs>
Canavarlar yakında diyor. Bir daha başka.
Hadi beyler gel.
Ya işte. Başka yere koy.
Yataklarınızı alın, herkes kendi yatağını alsın. Şura oluyor mu? Aa oluyor. Uyuyun. Uyu uyu uyu. Koyun bir yere.
Lan.
Vallahi nerede uyuyabiliyorsanız oraya koyun. Abi canavarlar da ayrı bir sıkıntı resmen. Abi hiçbir yerde uyuyamıyoruz mu? Gelin o zaman, gelin. Başka yere, şuraya. Ha bak burada kesin yoktur. Oha varmış. Abi doğru düzgün uyuyamıyoruz bile ya.
Ortaya koyalım.
Aa buraya uyunuyor. Beyler hadi uyuyalım.
Koy, benimkine koy. Benimkine koy.
Ya seninki nerede?
Seninki yok bende. Aa burada burada.
Ya.
Gel gel.
Hadi hadi uyuyun. Oh vallahi iyi geceler.
Heh. Mis.
Tatlı rüyalar.
Geceler.
Lapa lapa kar yağıyor.
Ah, gün doğumu. Vallahi çok güzel. Herkes kendi yatağını alsın. Arkadaşlar o zaman haydi bakalım bira bismillah diyelim ve artık evimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle malzeme ihtiyacımız var. Temel eşyaları almamız lazım. Nedir bunlar?
Bir şey diyeceğim.
Balta, kazma.
Ahmet kim aldı?
Ne olur?
Kim aldı bunu? Benim bu burada bak, burada şeyler vardı. Kim aldı bunları?
Ben hiçbir şey ellemedim kardeşim. Adem bana odun versene.
Vereceğim. Odun al biraz. Ahmet ver onları.
Abi Ahmet'in sesi geliyor.
Barikatlarımı ver.
Ne oluyor? Ahmet'in sesi ta nereden böyle konuşuyor arkadaşlar ama ses tam böyle gelmiyor. Garip bir ses. Şimdi şunu bir atalım ve şimdi buraya arkadaşlar yapasım var. Tam burası ne diyorsunuz bence? Hani bence güzel yani, boş bir alan sonuçta ve buraya normal bir ev yapmak istemiyorum. Buraya arkadaşlar tepeye kule evi yapmak istiyorum. Zaten ben her seride böyle kuleli evler yapıyorum. Hatta Ahtapot Adası'nda kule evim vardı. Bugün yine öyle bir şey yapacağım. Çünkü arkadaşlar hem güvenli zombi salgınına karşı ve harika bir şey olacak. Tamam, şimdi eşyalarımızı şuraya bir depolayalım öncelikle hızlı bir şekilde. Oh. Yalnız eşya koydukça benim hızım artıyor. Oha. Oha, şu an hızım arttı. Oha. Oğlum eşya aldıkça demek ki yavaşlıyoruz, şaka gibi. Mesela her şeyi koysak, şunu da koysak. Oo, oo, biz bayağı hızlıymışız ha günlük hayatımızda. Helal lan bize. Vallahi arkadaşlar koşa bakın. Ta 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 pıtı pıtı pa pa. Allah, dikene battım. Dikenine battım. Yemek yiyeyim, deli gibi acıkıyoruz. Köpek gibi acıkıyoruz ya. Vallahi billahi bu ne kardeşim ya. Susuyorum da. Merak etmeyin, hepsinin çözümünü bulacağız arkadaşlar. Açlığa da son vereceğiz. Buraya inek, koyun, bücük, börtü bücük ne bulduysak onları da alacağız. Hiç merak etmeyin. Şimdi burada neyse 4 tane demirimiz var. Bu demirlerle kendimize sağlam bir balta yapabiliriz. Balta önemli. Tamam, balta aldık. Ve bir tane de hadi kürek mi yapsak? Neyse yapmayalım. Bir demirimiz kalsın arkadaşlar. O karga sesler falan geliyor. Telsizimi de alayım, ne olur ne olmaz. Alo beyler, beni duyuyorsunuz mu telsizden? Alo 45-40 merkez.
Duyuyoruz alo.
Ha iyi bari. Tamam, telsizin açık kalsın Ahmet, ne olur ne olmaz.
Tamam. 9 milimetre var mı?
9 milimetre bakayım. Yok.
Tamam. Bu arada 10 tane bakır 2 tane barutla yapılıyormuş lan.
Üzgünüm.
9 milimetre.
Aa çok iyi. Oğlum aşırı iyi bu arada. Mermi yapımı da çok iyi. Yakında bunun fabrikasını yapacağız.
Tamam barutu. Tamam.
Şu zırhımı da kuşanayım arkadaşlar.
Oo.
Ne olur ne olmaz. Yemeğimi de alayım.
Bekle.
Bunu da aldım. Tamam. Kapatıyorum telsizi, pili gitmesin.
Tamam.
Tamam, telsizi kapattık arkadaşlar. Artık gidebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah sorunsuz bir şekilde her şeyimizi alırız, geri döneriz arkadaşlar. Şimdi birazcık uzaklaşmamız lazım. Ormana gideceğim. Buralarda orman var mı? Öyle bir şey de var. Abi bize dürbün de lazım ya. Önümüz falan göremiyoruz. Aha domuzcuk gel buraya. Gel bakayım domuzcuk. Gel gel ya. Aha merhaba domuzcuklar. Allah bu ne? Burada yine dikilmiş bir zombi var. Bunlar bence donmuş arkadaşlar. Yani öyle bir teorim var benim. Yani bilmiyorum, bence öyledir. Abi inek var. İnek inek. Yalnız madene girmeyelim arkadaşlar. Madende çünkü zombiler oluyor. Hiç valla bulaşmak istemiyorum. Hop.
Merhaba domuzcuk. Yalnız bir tahta kazma yapsaydık güzel olurdu da olsun. Şimdi arkadaşlar yemek sorunumuzu çözüyoruz en azından. Sırayla ilerleyeceğiz, hiç merak etmeyin. Hoppala, çok iyi. Valla bu seride neler olacak hiç bilmiyorum arkadaşlar. 300-400 mod var seride. Bir sürü mod var yani. Garip her an her şey olabilir. Ve daha keşfedeceğimiz bir sürü şey var. Arkadaşlar düşünsenize mesela kendimize helikopter yapmışız. Böyle helikopterle şehri falan geziyoruz. Böyle zombiler falan var altımızda. Ya çok iyi ya gerçekten. Hepsini yapacağız, merak etmeyin. Üretime geçeceğiz, sanayileşeceğiz, fabrikalar açacağız ve deli gibi gelişeceğiz. Sonra araştırmalar yapacağız deli gibi. Şöyle şu ağaçları kıralım. Abi bu ağaçlar niye tekte kırılmıyor ya? Keşke tekte kırılsa böyle. Sol altta da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mikrofon modumuz var, ses modu. Şu an kimse bizi duyamıyor işte maalesef ki. Ama telsizi açtığımız anda bizi duyabiliyorlar. Bilmeyenler varsa halen öyle bir sistem yaptık. Şimdi bize ne kadar odun lazım ki acaba? Bu kadar yeterli mi ki? Şöyle bakalım bir kaç odunu? 42. Yok yetmez. Biraz daha lazım. Merhaba karga. Geber lan. Vallahi öldürdüm karga. Böyle bir dünyada yaşamanı en az ben isterim. O yüzden seni öldürmek zorunda kaldım. Üzgünüm be karga. Ah be oğlum, üzüldüm lan. Ben niye kargayı öldürdüm? Ne güzel özgür özgür uçuyordu arkadaşlar. Bizim helikopter hayali gibi. Adam ne güzel tepeden zombileri izliyor mis gibi. Kafalarına falan dışkısını bırakıyor. Vallahi şu an hayatını mahvettim karganın. Özür dilerim karga. Özür dilerim. Oo, bu ağaçtan iyi odun çıkar. Hadi kırıl kırıl. Oh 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 oh. Çok iyi. Vallahi bu bölüm var ya arkadaşlar, çok güzel olacak ya. Çok güzel oluyor da bence. Çünkü ilk bölümde şehirde başlamıştık. Habire zombiler saldırıyordu. Çok sıkıntılıydı gerçekten. Ama bu bölümde çok daha sakiniz. Baksanıza arkadaşlar ne kadar güzel. Allah, benim baltaya ne oldu? Baltam paslanmış. Baltam paslandığı için yavaş kırıyor şu anda. Abi bu baltaların pası da mı var gerçekten? Oo, bir bu eksikti valla. Tamam çok iyi. Bu kadar yeterli bence. Şimdi bir çalışma masası yapalım arkadaşlar. Bir taş değil de tahta kazma yapıp taş toplayalım. Şöyle böyle, tamam çok iyi. Gel bakalım taşlar. Gece oluyor mu? Bize saat de lazım bu arada. Sürekli saate bakmalıyız arkadaşlar. Gece olmaya yakın direkt dön. Oo kardeş. Kardeş. Hayırdır ulan sen. Sen hayırdır oğlum. Sakin ol, sakin ol. Baltam var diye kendi bir şey zannetme zombi. Anlıyorum, korkutucusun. Belki sen de korkuyorsun. Ya da hiçbir şey hissetmiyor olabilirsin. Ama ben senden korkuyorum. O yüzden kendimi savunmam lazım. Üzgünüm. O korkunçlar arkadaşlar ya. Şimdi ekstra kazma yapmayacağım. Ekstra taş kazacağım arkadaşlar. Çünkü bize bir tane de fırın lazım. Böyle gece güzel bir fırında bir etler yiyeceğiz. Domuz eti var ama olsun, yapacak bir şey yok. Ne bulduysa. Umduğumuzu değil bulduğumuzu yiyeceğiz. Vallahi yapacak hiçbir şey yok. Şimdi yorumlara tutup da domuz eti haram abi niye yiyorsun demeyin. Bu bir oyun arkadaşlar yani. Ve şu an pek nimet seçecek durumda da değiliz bence ya. Şuna bakın. Oha, o ne lan? O ne? Bir dakika, orada duman görüyorum arkadaşlar. Bir dakika, şuraya bir gitmemiz lazım. Şöyle bakalım ne oluyor orada. Ve susadım, su içelim. Dereden bir su alalım. İnşallah su kirliliği falan yoktur, öyle saçma şeyler. Varsa var ya çok sıkıntıya gireriz. Oğlum bu ne? Ha, burası bizim yer mi? Allah belanı, bizim yere gelmişiz ya. Ben diyorum ne oluyor, o duman nereden geliyor? Tabi arkadaşlar, duman nereden gelir? Yaşam. Yani yaşamlı bir alandan ateş yanar. Ve biz de yaşamımıza geldik. Yalnız oo bak, bununla var ya antrenman yaparız ha. Pat. O pat. O çat.
Boom. Çok iyi. Neyse, let's go, başlayalım. Bir dakika, şunu şuraya alalım arkadaşlar. Şöyle ters koyalım. Konuşamadım. Hop şöyle, Allah, düğmeyi nereye koydum ben? Şöyle koyduk. Çok iyi. Bir dakika, telsize bağlandım şu anda. Ahmet neredesiniz? Ahmet duyuyor musun sesimi? 45 40 merkez. Duymuyorlar. Ulan telsizi ben kaç kez dedim açık bırak diye. Lan Ahmet!
Lan!
Lan ben sana kaç kez dedim telsizi açık bırak diye.
He.
Ben ya ölseydim ya geberseydim.
Emirhan 100 mermim var Emirhan. 100.
Oha. Bir şey diyeyim mi?
Yapılışın mermi masası yaptım. Yukarıda var.
Nasıl yapılıyor mermi?
Barutla yapılıyor.
Kolay mı?
Barut ve bakır. Baya kolay.
Çok iyi. Aşırı iyi. Şey diyeceğim. Bize susturucu lazım ya. Oğlum bak, bir ateş ediyor.
He.
Zombiler peşimize geliyor bir anda.
İşte onun için de şimdi eklenti masası yapıyorum.
Dur bakayım.
Eklenti masası sayesinde susturucu da takabileceğiz.
Bir bakayım arkadaşlar. Susturucu yazsam. Aha. Silencer'mış bunun adı. Silencer. Nasıl yapılıyor lan silencer? Valla burada var da bu masa lazım ya buna.
Kolay kolay. Yapıyorum masayı şimdi.
Tamam. Hadi bir uyuyalım ya. Hadi gidelim arkadaşlar.
Eklenti masasını da yaptım Emirhan.
Tamam, süper.
Nasıl yapılıyormuş susturucu?
Uyu uyu.
Demirle.
İyi geceler, tatlı rüyalar. Adem'e de söyle, o da uyusun. Hadi arkadaşlar, iyi geceler.
Tamam.
Vallahi bir uyuyalım. Sabah ola hayrola. Yepyeni bir güne merhaba diyeceğiz. Evet, yepyeni tertemiz bir gündeyiz arkadaşlar. Yalnız felaket susamışım. Bir dakika, şuradan su içeceğim. Oha, kirli su diyor. Bir dakika, içersem ne olur? Kirli. Bakalım. Lan lan. Abi açlık geldi ama ben ne yapayım? Bir dakika. Bunu acaba pişirerek mi temizliyoruz Ahmet? Bunu nasıl temizliyor?
Temiz su kaynaklarında su alarak da temizleyebiliyorsun. Başka su artıcısı yapabiliriz.
Bir dakika, ben bunu pişireceğim. Ha, pişiyor. Şu an temizlenecek bence. Temiz su içeceğiz. Ulan temiz su içmek için vallahi ne badireler atlatıyoruz.
Bakalım.
Şöyle bakalım. Ve aha.
Aa harbi lan.
Vallahi içilebilir diyor.
Bu kimin sandığı?
Oh benim. Elleme.
Oo çok güzel şeyler var. Demir alayım mı?
Sandıkımı elleme.
Demir lazım he.
Ben senin sandıkını ellemiyorsam sen de benimkini elleyemezsin. Neyse, hadi başlayalım arkadaşlar. Let's go. Ev yapımına geçiyoruz. Şimdi amacım güzel ve korunaklı bir ev yapmak arkadaşlar. Onun için tepeye ev yapacağız. Bu kadar basit. Sadece tepe yapmamız yeterli oluyor. Şöyle bu suyu da içelim. Şu an koşabiliyoruz mu? Vallahi koşabiliyoruz. Çok iyi. Ne var?
Emirhan bak buradan barut şey mermi yapımına bak. İstediğin mermini yapabilirsin.
Oha.
Deagle için falan.
Oha. Burada mermi yapılıyor. Wow.
Ben AKM'de yaptım mermi, tabancama da yaptım.
Çok iyi.
Bakayım sana 9 mm lazım mı? Glock 17 için lazım, vereyim mi?
Versene vallahi, biraz versen fena olmaz.
Al.
Oh oh, 23 mermi verdi adam ya, adam.
Glock'la kullanabiliyorsun.
Bakayım bir. Vallahi mermiyi taktım resmen arkadaşlar. Mermiyi taktık, çok can yaktık. Burası Ankara.
Emre benim eve gelsene.
Baksanıza. Ne oldu lan senin eve? Abi ben daha kendi evime başlayamadım ya. Ben niye başlayamadım? Neyse şöyle gidelim.
Gel aşağı.
Oha. Oğlum güzel de bir şey diyeceğim ya, buradan bir anda zombiler dadanırsa?
Nasıl?
Hiç mi düşünmedin onu?
Buradan Ahmet'in yerine gideceğim böyle.
Ahmet'in yerine de dadanırsa ortada burada buluşursunuz artık.
Ahmet'in yerine dadanırsa
Neyse güzel güzel, fena değil.
Çok güvenli bu.
Güzel, bak buradan sandıkları mandıkları ayırmış.
Ne yapıyorsun lan?
Beyler dikenli tel yapacağım. Kendi yerime.
Yap. Yap yap. Neyse arkadaşlar haydi bakalım başlayalım. Çok basit ve etkili bir ev yapacağız. O kadar basit ve etkili olacak ki. Bu ne kadar basitmiş lan diyeceksiniz böyle. Şimdi bize lazım olan bayağı merdiven. Tamam. 15 blok yükseklik yeter mi acaba? Yetmeyebilir. Neyse biz bir üste doğru çıkalım da anlarız zaten şimdi. Şimdi buradan şöyle tırmanıyoruz. Tamam. Çok iyi. Abi çok güzel bir ev olacak gerçekten. Manzarasıyla falan her şeyle harika olacak. Hop şöyle koyalım. Süper. Harika. Tamam ya arkadaşlar, bu kadar yükseklik bence yeter de artar bile. Çok güzel oldu gerçekten. Buradan da ineriz tekrardan. Şimdi iniş çıkışta belki birazcık zorluk çekebiliriz. Ama ilerleyen vakitlerde bunu hallederiz. Merak etmeyin. Şöyle bakalım bir abi, manzarası çok güzel ya. Gerçekten buranın manzarası o kadar iyi olacak ki. Ve burada istediğimiz yerde uyuyabileceğiz arkadaşlar. Bu işin iyi tarafı bu gerçekten. Çünkü yaratıklardan tamamen uzak oluyoruz galiba. Herhalde yani. Bakacağız. Ay çok iyi ya. Çok güzel. Harika. Bakalım. Üf, efsane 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 ötesi hatta. Artık var ya, yaratıklardan o kadar güvende olacağız ki zombilerden. Çok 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 güvende olacağız. Mesela Adem ve Ahmet'in arkadaşlar yerin dibinde. Hani yaratıklar onları sanması yakalayacak.
Geldim.
Ahmet hoş geldin.
Hoş buldum. Telsizden bağırıyorum bağırıyorum. Bu sefer de sen cevap vermedin.
Nasıl ya? Ha, benim tesis kapalı maalesef.
He.
Nasıl ama evim?
Çok kötü.
Çok güvenli bu arada evim. O kadar güvenli ki dünyanın en güvenlikli evi oldu.
Oha harbiden mi?
<laughs> Ne diyorsun lan? Dalga mı geçiyorsun oğlum? Dalga mı geçiyorsun? Adam mı seçiyorsun?
Dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun sen?
Şimdi buraya şöyle bir decoration yapacağız. Buraya da yapacağız. Şuraya da yapacağız. Buraya da. Çok iyi oldu. Tamam. Şimdi buraya çit ekleyeceğiz. Hatta ondan önce şöyle bir yatağımızı koyalım arkadaşlar. Nerede uyuyalım? Ya burada uyuruz da ondan önce burayı birazcık daha genişletirsek çok güzel olur bence. Onun için de basamak kullanacağız genişletmek için. Şöyle daha kibar duracak arkadaşlar böylelikle. Tamam, simetrik oldu gayet. Neyse burayı çok genişletmeyelim ya. Biraz daha genişletecektim de boş verin. Çok da genişlettiğimizde şimdi köyü göremeyiz. Çok kötü olur. Tamam, böyle güzel ya. Böyle gayet iyi bence arkadaşlar. Şuraya da yatağımızı koyalım. Zombiler zaten merdivenden çıkamıyor. Enayi zombiler. Tam bir enayiler arkadaşlar. Gerçekten tam bir beyinsizler ya. Beyinleri yok. Buraları da böyle kapattık. Buraları da böyle kapatalım. Şu arkayı da normal kapatalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Allah korusun. Şimdi düşeriz, başımızı yararız falan. Hiç gerek yok böyle aksiyonlara. Böyle actionlara hiç hiç gerek yok. Ve tamam. Çok güzel oldu. Harika. Sonraki bölümde buraya çok güzel bir çatı da ekleriz arkadaşlar. Belki bir teras meras da ekleriz. Bakın hem basit hem güvenilir hem de harika bir ev oldu gerçekten. Oğlum bir yürü git, aynısını yaptın ha. Hoş.
<laughs>
Nasıl?
Emirhan bu ne Emirhan?
Çok güvenlikli değil mi?
Emirhan bu ne?
Adem ne diyor oradan? Bir havlama sesi geldi. Duydun mu Ahmet?
Duyamadım.
Biri böyle hav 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 dedi.
Ne? Hav hav hav.
Ahmet, aman Adem.
He.
He.
Beğenemedin mi lan benim yeri?
Beğenemedim.
Mükemmel oğlum. Güvenlik desen %100.
Şuralara. Şş, bak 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 bak.
Ne var?
Şuraya şöyle dikel çek bak.
Ne?
Şöyle. Şöyle şeyler çek şuralara.
Ne?
Yukarıya doğru çıkart işte ya. Kule gibi gözüksün oğlum. Bu ne, tek bir tane desteği var. Çok kötü gözüküyor.
Hayır oğlum, iğrenç. Aa dur bak, aslında çitlerle bir kule yapabilirim. Dur, mantıklı. Şöyle arkadaşlar bayağı bir çit yapalım. Bakalım Adem'in fikrine uyacağız. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şöyle deniyoruz. Hop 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 hop. Çok iyi. Beyler gece oluyor. Dön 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 dön.
Ben yatıyorum.
Şöyle bakalım. Abi iyi duruyor bu arada. Fena değil. Tamam, böyle destekli yaparız arkadaşlar. Tamam, şuradan bir inelim.
Hadi uyuyun.
Tamam, uyuyacağım. Bir dakika abi, zombiler toplanmaya başladı zaten. Hemen bir uyuyalım. Allah. Vallahi yere düştük arkadaşlar. Şunu da kıralım, hemen uyuyalım. Sabah ola hayrola. Vallahi buraya destekleri de koyacağız. Süper oldu gerçekten ya. Vallahi efsane oldu. Beyler iyi geceler. Tatlış rüyalar oğlum. Uyumayan uyusun. Şöyle telsizden de uyarı vereyim, anons vereyim. Uyumayan uyusun. Uyumayan uyusun. <laughs> Ahmet uyuyamadığı için oyundan çıktı. Oh vallahi arkadaşlar, mis gibi manzara karşısında uyuyoruz ya resmen. Harika ya, yemin ederim. Oha. Şimdi 10 saniye sabah olmasını bekleyeceğiz. Lan Ahmet geri girdi. Oh bakın arkadaşlar, avokado salatası yiyorum. Sağlıklı beslenmek çok güzel bir şey. Nom nom nom.
Bence de.
Ahmet uyu lan. Bence de diyor, bir de sesi geliyor. Belki size gelmiyor da ben duyuyorum arkadaşlar. Hadi. Oh be, sabah oldu. Günaydın. Günümüz aydın. Neyse, şuraları halletme vakti geldi arkadaşlar.
Ya şu radyoyu bir alayım ya ben. Duymuyorum ki.
Arkadaşlar bu bölümümüzün burada sonuna gelebiliriz. Gerçekten aşırı iyi oldu. Bakın destekleri de hallettim. Şöyle göstereyim hemen size. Vallahi çok güzel desteklerimiz de durdu. Bu bölüm çok daha iyi oldu bence ilk bölüme göre. Daha böyle adapte olmaya başladık. Kendi mermilerimizi ürettik. Kendi yerleşkemize sahip olduk neyse ki. Ve baksanıza resmen kendi mermimizi atıyoruz şu anda. Çok güzel. Çok da boş harcamayayım. İki tane şov olsun diye sıktım da. Çok içim acıdı gerçekten. Arkadaşlar o zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Adem ve Ahmet'in kanalına da açıklamada ulaşıp onlara da abone olun.